Merhabalar. Bu videomuzda bu, bu parçamızın dış köşesine pah kıracağız. Makineye sağ tıklıyorum. İki eksen takım yollarını tıklıyorum ve geometriyi seçiniz. Geometrimi seçiyorum. Sağ tuş, özür dilerim, çok özür dilerim. Sağ tuş çerçeveyi seç dediğimde benim çerçevemi seçecek. Tamam diyorum. Ve sonraki diyorum. Gördüğünüz gibi benim çerçevem çıktı. Benim üst noktam sıfır, iki milimetrelik pah kırsın diyorum. Tekrar sonraki diyorum ve buradan işleme stratejilerinden pah seçeneğini tıklıyorum. Ve sonraki diyorum tekrar olarak. Hemen takım ayarlarıma geliyorum. Havşa matkabım. Büyük çapım on iki olsun, örnek veriyorum. Havşa matkabım ayarlarını artık siz yaparsınız kendine göre. Sonraki diyorum tekrardan. Standart bir şekilde çerçevesini dönecek. Sonraki diyorum. Kesici konumum, bunu istediğim gibi belirleyebilirim. Ee, şu aralık kesici konumum şu aralıktır. Merkeze e, parçanın dış köşesinin aralığıdır. Bunu ne kadar büyütürsek takım da o kadar aşağı iner. Burasını ben bir olarak tanımlıyorum. Ve derinlik ayarlarında üç tane seçenek vermiş bize. Havşa derinliği, yani şu şekilde, pahın uzunluğu veya pah genişliğimi vermiş. Ben burada havşa derinliği olarak gireceğim. Derinliğimi iki milimetre olarak giriyorum. Pah açım zaten kırk beş derece. Bu da takımımın küçük çapı. Ben istersen buraya düz takım seçebilirim veya normal pah takım olarak da seçebilirim. Sonraki diyorum. Girişlerim dalma girebilir. Bir sorun yok. Tekrar sonraki diyorum. Köşe dönüş türlerim. Keskin, küresel, döngü yarıçapı veya döngü uzunluğu, üçgen, çizgiye eşit parça bölme şeklinde seçeneklerimiz var. Ben keskin yapacağım. Çünkü benim köşelerim keskin. Ee, aşağıda da aynıları var. Burası dış köşeler için, buralarda iç köşeler için. Sonraki buton gördüğünüz gibi pasif hale geldi. Buradan hesaplat diyorum. Ve yanlışlıkla içine attı. Niye içine attı diye sorarsak çizgi seçtiğimiz için. Bunu nasıl dışarıya alabiliriz? Zincir başlangıç noktasına sağ tıklıyorum. Yönü tersine çevir ve tekrar hesaplatıyorum. Şimdi gördüğünüz gibi dışarıya attı benim takım yolumu. Ee, pah kırma işlemimiz de bu kadardır. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.